Bugün böyle bir kampanya yapmamızın amacı diğer S S T K'lara ve belediyelere örnek olmak amacıyla e, tablet dağıtımı yapıyoruz. Burada amacımız kimseyi rencide etmek değil, sadece geleceğimiz olan çocuklarımıza yardımcı olmak, ihtiyaçlarını karşılamak. Gerçekten Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanlarından aldığım bilgiye göre büyük bir açığın olduğu, tablet açığının olduğu söylenmektedir. Burada ben tüm kamuoyuna, tüm e, sivil toplum kuruluşlarına, belediyelerimize e, bu kampanyalara artırarak devam ettirmeleri, bu çocuklarımızın ihtiyacını karşılamalarını ben rica ediyorum. Ayrıca bu kampanyamızda e, oda üyelerimizin büyük katkıları olmuştur. Bu kampanyaya destek veren oda üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanım bu tarafa doğru da. Abla bu tarafa doğru da.
Başkanım bir de.